Arkadaşlar hepinize merhaba.
Merhaba.
5 dakika içerisinde, bakın tekrardan söylüyorum, 5 dakika içerisinde en güzel slime'ı kim yapacak adlı challenge'ımıza hoş geldiniz.
Evet, belli durumda arkadaşlar.
Karıştırdım ama.
5 dakikamız var. Kronometre tutacağım. 5 dakika içerisinde en güzel kim yapacak?
Aynen.
Sizler yorumu oyuncax TV YouTube sayfası kapalı, yani yorumlar kapalı olduğu için isterseniz oyuncax TV Instagram sayfasına yazıyor, görüyorsunuz.
Aynen.
Instagram sayfasına ya da yukarıya bir info tuşu, yani i harfi bırakacağım. Ona basarak oradan ankete katılabilirsiniz. Hazır mısın?
Ben çok iyi hazırım. Gerçekten benim
Herkeste 10 tabak var. İsteyen istediğini kullanabiliyor. Tamam mı? Serbest.
babam zevksiz, ben çok zevkli bir insanım. O yüzden kazanacağıma eminim.
Hadi bakalım. 5 dakikamız var ve başlattım arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Sizler de ekranda görüyorsunuz.
Bu arada arkadaşlar bu yaptığımız hani büyük slime vardı ya, sizler onu...
Sen konuş kızım, sen anlat arkadaşlara.
Ha tamam, böyle kocaman bir slime yapmıştık. Onun hani geri kalanı ve kıvamı çok güzel.
Evet. Burada boncuklar, bir sürü şeyler var arkadaşlar. İki kamerayla çekiyoruz.
Ne alayım, ne alayım, ne alayım, ne alayım?
Kamerayla görüyorsunuz zaten malzemeleri.
Bir saniye, şimdi elimize bunu bildiğin sokacak mıyız?
Vallahi bilmiyorum kızım. Yaklaşık 20 saniye geçti.
Ne bileyim, keşke şey falan getir. Çok hızlı geçiyor zaman ya, bir saniye.
Evet, hiçbir bez yok. Gördüğünüz gibi hiçbir kaşık yok.
Evet, çok güzel.
Tamamen doğal.
Teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.
<laughs>
5 dakika içerisinde sizler hangisi daha güzelse oy veriyorsunuz.
Yalnız boya çok ağır kokmuyor mu?
Yo, akrilik boya, normal el boyaları.
Bana öyle geldi.
Bunlarla normal el boyamalarını falan yapıyorsunuz arkadaşlar.
Ama eminim ben kazanacağıma eminim ya.
Hı hı.
Hı hı. Şöyle yapalım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Ya ama boya karışmıyor ya.
Beni ilgilendirmiyor. Benimki şu anda karışıyor. Gördüğünüz gibi bakın. Slime'ım karıştı.
Bu arada arkadaşlar like atmayı unutmayın.
Evet, güzel bir like.
Evet.
Evet, fosforlu sarı. Melike de fosforlu turuncu kullandı.
Evet.
O da sarı kullanabilir. Turuncuyu ben de kullanabilirim. Fark etmiyor.
Aynen, fark etmez. İstediğimizi kullanabiliriz. Boncuklarda da hani eğer bırakırsak onları da kullanabiliriz.
Evet, şu an için sarıyı tamamladım. 10 tabağı belki yetiştiremeyebiliriz yani.
Nasıl ya?
Yetişmeyebilir. Yeşili kullanıyorum arkadaşlar.
Sen onu bırak da ben daha birincisini yetiştiremedim de.
Bakar mısınız şuna?
Of. Dur bekle, güzel bir şey koyayım.
Evet, çok güzel. Benim çok hoşuma gidiyor.
Yani sen hiç boncuk falan koymuyorsun böyle ondan.
O 5 dakika içerisinde her şey olabilir. Belki boncuk değil, benim için başka bir sürprizim olabilir.
Yok ya, tamam, ben şunu birazcık böyle, hatta bu arada arkadaşlar böyle üzerine güzel resimler falan da yapabiliriz tabii zamanımızın yettiği kadar. O yüzden ben şöyle güzelce bırakıyorum slime'ı.
Arkadaşlar ben her zaman için hayatta da böyleyimdir.
Güzelce söyleyeyim.
Benim sürpriz çıkışlarım olur. Bu sürpriz çıkışlarımı beni tanıyanlar çok iyi bilirler.
Olmaz baba, <laughs> yapma. Şimdi mor alacağım da açamıyorum.
Evet, bakın yeşil de böyle. Şu anda görüyorsunuz.
Tamam.
İnşallah iki kameradan da gösterebiliyorumdur size.
Şöyle. Ay bismillah, bismillah.
Evet, yeşilim de tamam. Melike boyaları oraya koymuyorsun, bu tarafa doğru koy.
Çok sakarım. Bugün aşırı sakarım. Aa, tamam doğru. Onu almayasın ya bana sonra oraya koyuyorum.
<laughs> Evet, almayasın diye yapıyor. Evet, bir de yaptığın zaman şöyle koy arkadaşlar, görsünler.
Ay gitti.
Melike.
Masmavi oldum. Şirinlere döndüm.
Şöyle yapalım arkadaşlar, yaptıklarını görsünler çünkü.
Tamam.
Şunları artık geri alalım bence. Bak, senin için zaman kaybı yaşıyorum.
Şirinlere döndüm. <laughs> Hiçbir şey koymuyorsun.
Görüyorsun değil mi? Evet, mor en çok sevilen renklerden biri.
Çok ayıp.
Nasıl olduysa Melike bunu almadı ama.
Bir dahakine onu alacağım. <laughs> Bir dahakine. Ya benim
Ha doğru Melike.
Önce Melike dedi ki bana bunu gözler kapalı yapalım baba.
Renkleri çok sönük.
Ben de dedim ki kızım gözler kapalı olursa bir şey yapamayız.
Biz daha gözlerimiz açık hiçbir şey yapamıyoruz baba. Gözlerimiz kapalı nasıl yapacağız?
Evet, iki gözümüz var ama bir şey başaramıyoruz.
<laughs> Bir de benimkilere bakarak söyledim bunu.
<laughs> Evet.
Alındım. Söyleyeyim, alındım.
Fark ettin mi Melike, hala like tuşuna basmamışlar.
Evet fark ettim. Neden?
Ama like tuşuna basın ama arkadaşlar, olmuyor ki böyle.
Evet arkadaşlar izliyorsunuz, like tuşuna basmıyorsunuz.
Niye?
Basmıyorsunuz.
Basmıyorsunuz, yapmıyorsunuz, bizi izliyorsunuz ya.
Basmıyorsunuz ya.
İzdiniz be. İzdiniz.
Tamam. Şimdi ben şöyle.
Evet, mor rengin de çok güzel oldu. Görüyorsunuz bakın cıvıl cıvıl arkadaşlar.
Çok kötü oldu.
Bunlarla
Çok mu çok çok kötü oldu baba.
bakın şu uyuma bakın bakın. Evet, şu anda kronometrede bakıyorum. 3 dakika geride kalmış.
Ne kadar?
Çok az bir zamanımız kalmış arkadaşlar.
Ay bismillah, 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 bismillah.
Bu arada böyle konuşuyoruz.
Dur, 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 dur. Bekle, yeşil koyacağım biraz içine.
Ben de kırmızı koyacağım. Evet, bu akrilik normal boya.
Ya Rabbim lütfen güzel bir şeye doğru gidiyor olayım. <laughs> Lütfen. Bak şu, ay bakın.
Aslında buna guaj boya galiba daha iyi oluyor. Ama Melike, evet arkadaşlar ortalık battı.
Bekle.
Ortalık battı, ben de kırmızı boya yaptım. Çok kötü oldu.
<laughs> Ay bir saniye, çok kötü oldu bu.
Evet, kırmızı.
Ne kadar kaldı?
Çok evet. Ay ay çok kötü oldu.
Oy.
Ben bu boyayı elimden çıkaramıyorum Melike. Bütün slime gitti.
<laughs> Tamam, kırmızı ya.
Abi bütün slime gitti, bütün. Bütün slime gitti.
Mahvoldu. Tamam, bunu hemen koyacağım çünkü diğerlerine geçmem lazım. Ya bu çok kötü bir şey oldu ya.
Evet. Evet arkadaşlar.
<laughs> Ben bunu toparlayamam.
Evet, şu anda 3 dakika 56 saniye, 1 dakikamız kaldı arkadaşlar.
Bırakırsa gelse topar. 3 dakika <laughs> bir saniye açamıyorum, dur.
Evet. Bu çamur gibi yaptım, o olmadı.
<laughs> Çok kötü oldu.
Ben sana söylüyorum. Hangisini yapayım?
Ne yapayım? Al, dur bekle.
Hangisini yapalım? Hangisini yapayım? Hangisini?
<laughs> Biraz siyah yapacağım.
Lacivert yapacağım arkadaşlar. Bu farklı bir renk çünkü.
Bekle. Biraz siyah koyacağım.
Biraz da fosforlu sarı kayıyorum üstüne. Kayıyorum ne ya? Az da mor. Bakalım ortaya ne renk çıkacak.
Hiç bilmiyorum. <laughs> Böyle siyah kaldı.
Evet bakın tabağım bu. Çöp gibi oldu. <laughs> Bu nasıl oldu bilmiyorum.
<laughs> Aa!
Daha henüz hiç boncuk koymadım. Artistik yapıyorum. Evet, 27 saniye kaldı arkadaşlar.
Siyah seven, aa! Siyah sevenlere güzel bir şey çıkarmaya çalışıyoruz ha.
Kızım ne yaptın sen?
Hayır, siyah seven çok insan var. O yüzden siyah sevenlere <laughs> güzel bir slime çıkardım.
Aman buna sarı mavi hiçbir şey etki yapmadı arkadaşlar. Of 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 diyorum.
Evet, sadece mavi oldu.
Başka da bir şey demiyorum.
Ana bu toparlamıyor.
Evet, şu anda arkadaşlar 44 saniye, son 15 saniyemiz kaldı. Son 15 saniyemiz kaldı.
<laughs> Bir saniye. Dur 2 dakika bekleyin.
Evet, son 15 saniye kaldı.
2 dakika bekler misiniz?
Evet, son 5 saniye kaldı.
Abilerim, ablalarım bekleyin. <laughs> Lütfen yapayım şunları.
Evet, şu anda benim slime'ım bitti. Ve bırak. Bırak.
Bari bunu kapayım.
Evet arkadaşlar. Nereyle basayım bu düğmeye? Heh. Evet arkadaşlar. Şu anda yaptık ama ne yaptığımızı bilmiyoruz. Bence kendimize bir zaman daha verelim.
<laughs> Çok kötü oldu. Evet lütfen baksanıza.
Arkadaşlar bence uzatalım, bu çok daha zevkli, çok daha keyifli olacak.
Mahvoldu.
5 dakika daha verelim bize. Nasıl?
5 dakika tamam.
Tamam.
Ay mahvoldu ellerim.
Başlatıyorum.
Başlat.
Başlatıyorum. Sürdür dedim. Durdur.
Tamam o zaman ben ne yapayım şimdi? İlk önce bunları mı yapalım?
İstediğini yap kızım, 5 dakikam var. Evet, burası kronometremiz 10 dakika olduğu zaman arkadaşlar bitiyor.
Tamam. İlk önce.
Evet şu anda.
Evet şu an mahvediyorum. <laughs> Slime'ı daha çok mahvediyorum.
Evet şu anda mahvediyorum gerçekten.
<laughs> Ay, ağlanacak halimize gülüyoruz.
Evet.
Tamam her neyse yaptım şöyle.
Şu an için.
Ana!
Tamam.
Yalnız ben neden bu kadar çok ana diyorum?
Benim anlamadığım bir şey var. Niye kapakları kapatıyoruz? Niye kendimize zorluk çıkarıyoruz arkadaşlar? Şimdi hemen bir tabak daha alacağım. Evet, bir tabak daha alacağım arkadaşlar.
Ay. Benim görünümlerim çok güzel oldu. Yani slime'ın bence bir önemi yok. Görünümü daha önemli.
Evet, inanıyorum sana. Evet, ben yine bir mavi istiyorum.
<laughs>
Ama bu mavi fosforlu.
Mavi mavidir baba. Fosforlu falan ne fark eder? Zaten bir tane mavi var.
Evet, şu anda kaç dakikamız var?
Ay sarı çok kötü oldu.
Evet, 6 dakika olmak üzere.
6 dakika zaman başkasına geçeceğim ben. Sarı çok kötü duruyor. Bekle. Turuncu yapayım. Hiç turuncu yaptım. Ben turuncu. Ne oldu ya?
Arkadaşlar Melike'yi kaybettik. <laughs> Ne oldu kızım, kendi kendine bir şeyler konuşuyorsun.
<laughs> Melike gitti.
Evet, ellerindeki diğer boyalar da karışıyor.
Şöyle.
İşte bu oyunun yarışmanın da tadı tuzu burada arkadaşlar. En iyi şekilde az boya kullanıp en iyi karıştıran,
En iyi şekilde az boya ne alaka? Bunu ben
yani az boyayla en iyi verim yapmak.
kimse bahsetmemişti bana bundan. <laughs> Ya söyleseydiniz.
Şimdi sana her şeyden bahsedersek oyun olmaz. Evet, benim mavim bu şekilde oldu arkadaşlar.
Tamam ben de kırmızıyı böyle yaptım.
Öteki lacivertten dolayı yanar döner bir şey oldu gördüğünüz gibi. Evet, gözümüz yukarılarda, istikbal göklerdedir arkadaşlar.
Hiç de olmadı. Hiç de olmadı.
Evet, devam ediyoruz.
Hiç de.
Ne oldu?
Yo bir şey olmadı. <laughs> Şu an al.
Evet Melike, sen de mi kırmızı kullandın? Ne ettin kızım?
Hiçbir. Ama siyah oldu bu. Niye siyah oldu?
Evet, benim başka bir fikrim var arkadaşlar. Benim başka bir fikrim var.
Çok kötü oldu. Ben kalkabilir miyim?
Evet.
<laughs> Lütfen.
Ama onu şimdi göstermeyeceğim. Evet şimdi.
Dur benim de aklıma bir şey geldi. Bekle. Bunu <laughs> şöyle koyayım yerine.
Ama bak bir dakika, sen şimdi olmaz yani. Sen resmen oyun... Sen hemen... Aa, bu yanar dönerli Melike, bundan kullan. Baksana. Al bunu sık bak. Çok güzel.
Şimdi ilk olarak slime'ımızı mahvediyoruz elimizdeki boyalarla. Ay. Dur bir saniye. Şimdi yeşil alıyorum.
Aa abi renge bak ya Melike.
Bakayım.
Aa, bugün nedense belim çok ağrıdı benim. Evet arkadaşlar, kaç dakika oldu? Bu arada 7 dakika 20 saniye Melike.
7 dakika bekle.
Çok az süremiz kaldı.
Bekle bir saniye.
Evet, bu tutkal da bu boyadan dolayı karışmıyor şu anda.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Biraz zamana ihtiyacı var. Evet, bunu böyle koyuyorum. Kendi haline bırakıyorum arkadaşlar.
Ya nasıl yaptığına bakarak ben de yaptım ama.
Evet.
<laughs> Dur bir saniye.
Bakın ustalık çözemiyor bakın. Duvara boya gitti.
Aa, duvara ressamlık yaptık.
<laughs> Tamam tamam, şaka yaptım.
Ay ya baba ya. <laughs> Ya yapma bana böyle anlarda baba şaka.
Evet şimdi.
Ama bu karışmıyor.
Evet 8 dakika oldu arkadaşlar. 2 dakika kaldı.
Parçacıklı oldu bu.
Şimdi süsledik süsledik, yaptık yaptık.
Parçacık.
Şimdi evet, işin püf noktasına geliyoruz. Beyaz tutkalı atıyoruz. Orada bir kova vardı, neyse gitti.
Niye öyle bir şey yaptın?
Şimdi arkadaşlar bakın sistem.
Evet. Evet, son bir dakika kaldı arkadaşlar. Son bir dakikamız kaldı.
Allah'ım ne olur yapamasın, ne olur yapamasın onu.
Evet, az bir şey.
Yapama onu. Dur bekle.
Şuradan yeşil alıyorum.
Ben bir şeyler yapmaya çalışıyorum son anlarda.
Evet, az bir şey sarı alıyorum arkadaşlar.
Boğazım acıyor. <laughs>
Evet. Konuşma yapmadı gitti, o aşağı gitti. Evet, mor alıyorum arkadaşlar. Tabak gitti.
Korkuttun beni.
Tamam.
Şimdi sessiz olur musun bir an? Kendimi şu an konsantre etmeye çalışıyorum.
Evet, yine tabağımız nerede? Evet, bu tabak böyle, bu böyle.
Bir saniye şuradan aldım.
Kaç dakika oldu? Evet, 8 dakika, 2 dakikamız kaldı arkadaşlar. Ortalık birbirine karıştı. Bir saniye, şuradan kırmızı alıyorum.
<laughs> Bir saniye.
Bu ne oldu, bu video nasıl bir şey oldu, ben anlamadım ki kardeş. Evet, kırmızı alıyorum arkadaşlar. Koyu yeşil alıyorum. Evet, süslemeler başladı.
En güzel ben süsledim. Süsleme de üstüme yoktur. En güzel ben süsledim. En güzel en güzel ben süsledim.
Evet. Tamam, sadece aynı şeyi söylüyoruz anladığım kadarıyla da.
Konu kapanmıştır. Konu kapanmıştır.
Evet, sarı pullardan arkadaşlar bunu çok...
<laughs> Çok kötü oldu.
Evet. Ben kazanacağıma inanıyorum.
Ay. Kazanamayacaksın baba. İnat ettim.
Evet. Neden böyle bir challenge'a girdik onu da hala düşünüyorum arkadaşlar.
<laughs>
Yine bir mor var. Evet, bu arada evet 25 saniye kaldı arkadaşlar. 25 saniyemiz kaldı.
Dur bekle.
Evet, 25 saniyemiz kaldı.
Şimdi şunları mahvettikten sonra şunu biraz ileriye yapıyorum.
Evet, son 20 saniye kaldı arkadaşlar.
Şöyle oldu. Birazcık toz. Dur, şu sim de çok güzel. Bu da çok güzel, bekle.
Evet, mor bir simden. Hadi. Evet. Evet, bitti. Bırak. Bırak, bırak, bitti, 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 bitti.
Biraz mısır tarzı.
Şimdi
Tamam, bitti. <laughs> Bir saniye.
sen sadece bunu mu yapabildin kızım?
Evet.
Bu kadar zamanı boşuna mı harcadık?
Hayır, hiç çok da güzel oldu. Hiç de çok güzel oldu.
Evet, şimdi slime'larımızı göstermeye başlayabiliriz. Benim anladığım kadarıyla böyle oluyor. İlk başta ilk slime'ını göster bana.
Dur bir saniye.
Bunları aşağı indir. Heh.
Ha tamam.
Şöyle, tamam.
Şunu da atayım şöyle. <laughs> Kalsın orada.
Evet, arkadaşlara gösterebilirsin çünkü masada oynamaya pek zamanımız olmayabilir.
Tamam. Şimdi benim en çok ümitle yaptığım slime'ım.
Ümitle. <laughs>
Ümitle. Şimdi <laughs> çok güzel turuncu bir renkte. Yani en azından süsledim. Yani biraz moda kattım içerisinde.
Bakalım. Evet arkadaşlar, göster bakayım. Hem şöyle yukarıya doğru. Aynen. Bilmiyorum görünüyor mu?
<laughs> Şöyle.
Hem de karşıdaki arkadaşlar.
Bir de karşıya doğru. İçerisinde beyaz yapraklar var. Çok hoş yani. Ben bunu mükemmel beğendim.
Evet, ben de arkadaşlar bu slime'a istinaden bu slime'ımı gösteriyorum. Gördüğünüz gibi 3 renk.
Ya arkadaşlar bakar mısınız?
Müthiş.
Üzerinde yeşiller var ki çok kötü.
Kıvamını hemen alıyorum bakın. Bakın. Bakın görüyorsunuz bakın.
Bakın.
Hangi slime? Arkadaşlar bakın.
Lütfen bakın.
Geliyorsunuz.
Hangi slime daha güzel?
Çok kötü oldu.
Yorumlara yazın.
<laughs> Bu daha güzel tabii ki.
Hangi slime güzel? Bakın.
Bakın içerisinde beyaz yapraklar var.
Herkes bakın diyor ama kimse bakmıyor. Bak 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 bak. Şuraya bakın ya.
İçerisinde beyaz yapraklar var.
Süper oldu. Eller offside.
Beyaz yapraklar var.
Elleri yıkasa mıydık neydi?
Çok güzel ama.
Evet, bunu tabağımıza koyuyoruz. Bakın karıştırdığımız zaman da böyle oluyor.
Benimki daha güzel oldu bence.
İnşallah yukarıda kamera çekiyordur.
Ya ama durmuyorsun ki ben bir göstereyim. Ama benimki daha güzel oldu bence.
Tamam. Sıradakine geçiyoruz. Evet, sıradakine geçiyoruz. Evet, sıradakine geçiyoruz. Seç.
Hangisi? İlk önce sen seç. İlk önce sen.
Arkadaşlar yine böyle puantiyeli ve şu şekilde gördüğünüz gibi fosforlu parlayan. Böyle biraz şey mi oldu ne?
<laughs> Açılış da yaptım.
<laughs> Ama bakın ortadan çıkarıyorum, bakın şimdi.
<laughs>
Bakın. Bakın kaç renk. İzleyin arkadaşlar.
3 renk, 2 renk, 2.
4 renk bakın. Hangi slime daha iyi?
Tamam, şimdi onu bir kapa. <laughs> Şimdi bir de benimkine bakın.
Evet.
Şimdi ilk önce üstten alıyorum. İyi izleyin. Bakın hem ay.
Dökülüyor. İyi izleyin arkadaşlar.
Ama üzerinde şeyler var baba, neyi şey yapsınlar.
Tamam sen.
Evet. <laughs> Bunu karıştırın.
Evet, onları görmeyin arkadaşlar.
Bunu karıştırınca daha güzel olacak. Şöyle üstte de göster.
<laughs>
Bakar mısınız nasıl parlıyor?
Evet. Slime'lara sizler oy vereceksiniz arkadaşlar. Şöyle oy verebilirsiniz. 1 Melike, ilk tabak tabak, 2 Serkan abi, 3 Melike gibi böyle.
Şöyle.
Evet.
Nasıl çok döküldü. <laughs> Çok
Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar slime bildiğiniz slime değil, bir çöp tenekesi.
çok güzel. Asla, asla. Seninkiler güzel mi değil?
Bakın.
Değil, hiç güzel değil.
Çok ilginç bir şey. Ay boncuk düştü. Ay al bunu, istemiyorum.
Çok kötü oldu bir kere.
Evet, ikinci tabak, üçüncü tabaklarımıza geçelim. Yine 3 renkli arkadaşlar.
Ama bakar mısınız? Sen üzerindeki renklere bakar mısınız?
Hayır.
Karışmış artık, çok fena olmuş.
Sen oradan nasıl görüyorlar ona bakalım.
Aa, bir saniye, bir saniye. Şimdi ben şöyle, şimdi kabul et, bu daha güzel.
Üstünde yeşil var. Evet, bakın.
Yeni <laughs> verdiğimde kabul et, bu daha güzel.
Bir dakika.
Ama üçlü yaparak sen kazanıyorsun. Ben bakın ama iyi bakın.
Bana ne? Bana ne? Sen de yap. İstediğin gibi süsle. Arkadaşlar bu süs oyun süsleme yarışması değil mi?
<laughs> İyi bakın.
En iyi olan kazanır. Bakın.
Bakın mavi. Ya bakın bakın diye bir şey yapamıyoruz.
Brezilya bayrağı gibi oldu bu ya. Bu ne bu?
Şimdi bakın.
Bakın. Bak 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 bak.
<laughs>
Bakın arkadaşlar.
Şimdi bir saniye, ben bunu çıkartmayacağım.
Bakın harika bir görsel.
Çıkartacağım bir saniye. Şunu bir çıkartabilir miyim?
Şimdi bunu böyle tabağa koyacağım arkadaşlar. Bakalım birkaç gün sonra nasıl bir renk oluşacak, çok merak ediyorum.
Hiç güzel bir renk oluşmayacak, çok kötü olacak. Bakın.
Evet, Melike'ninki de bir mavi düz yeşil boncuklu bir slime arkadaşlar. Ama
Ama şimdi görünüşüne bakın arkadaşlar. Yani 3 tane rengi yan yana koyup yapmasını ben bilmem.
ben bilmem, bak söyledi, kendi ağzıyla söyledi.
<laughs>
Evet, bu düz yeşil arkadaşlar.
Bize yalan yok.
Göster buna bakayım, hangisini göstereceğim.
Tamam. Siyah.
Dümdüz yeşil. Buna bir şey yapamadım, başaramadım arkadaşlar.
<laughs> Başaramazsın.
Yetişemedim daha. Yetişemedim. Sen gidince bıyıklarını bir yıka. <laughs>
Yok öyle bir şey. Aa.
Ve boya var hadi.
Ay.
Ha orada ayna var bak.
Ya, ama belki oradan görebilirim. Şimdi bakar mısınız Allah aşkına yani?
O ne ya, çamur gibi.
Çok güzel oldu baba. Çamur gibi değil. <laughs> Siyah çamurda yüzen çiçekler.
Şu güzelliğe bakın ya.
Çok kötü oldu. Bek. Arkadan çıkartabilir miyim? Bu arada çok kötü oldu. İkide bir babama söylerim bakın.
Evet bakın bir sen oraya.
Bırakır mısın bir?
Tamam hadi göster tamam.
Bırakır mısın? Bir bırakır mısın?
Tamam hadi göster tamam. Tamam tamam.
Teşekkür ederim.
Tamam.
Bakın. Tada!
Tada!
Baba bak kitap gibi kapatayım mı?
Kapat. <laughs>
<laughs> Bu şekilde çok güzel oldu. Her şey çok güzel. Ben slime'dan.
Evet siyah beyaz boncuklar var arkadaşlar.
Çiçekler var. Bunlar boncuk değil, çiçek.
Evet şimdi sıra bende arkadaşlar. Şu görselin güzelliğine bakın ya. Ben hiçbir şey söylemiyorum.
Elimde başka güzel bir şey kalmadı. <laughs> Bari en sonu saklayayım.
Bakın arkadaşlar bakın. Bakın.
<laughs>
Yani bakın demekten bıktım ama bakın yani bakın.
Bari benimki de kırmızı. Yani kırmızından ne bekleyebilirsiniz ki?
Bunu bekleyebilirsiniz işte. Bunu hayal edebilirsiniz bakın. Şu çiçeğin, şu gülün güzelliğine bakın. Bakın arkadaşlar. Melike hayır. Diskalifiye. Bu diskalifiye.
Hayır.
Bunu da beni seçiyorsunuz.
Burun yaptım.
Bakın.
Hayır. Yüz yaptım.
Süslemek yok sonradan bakın. Orada bir şey yok. Kameraya bak. <laughs> Evet.
Yüz yaptım. Bence güzel oldu.
Bakar mısınız?
Fena değil.
Nasıl?
Bence benimki de güzel oldu.
Süper. Evet, Melike'nin gözü kaldı.
Hayır, kötü oldu.
Evet, bu slime'ımı da böyle koyuyorum.
Kötü oldu ya. Niye güzel olsun ki? Kötü oldu.
Evet, bu slime'ımı oynamıyorum bile. Mavi ve lacivert renginde yanar, evet, yanar döner renkli arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Mavi ve mavi var içerisinde. <laughs> Bir açıklık getirelim, lacivert de mavidir.
Evet.
<laughs> Tamam mı?
Yanar döner renk. Sen hangi renk getiriyorsun? O çamur olmuş şey mi? Ayrıyeten daha Melike'nin slime'ı kalmadığı üzere.
Ama şimdi
Bakın görüyorsunuz. Lütfen Melike'yi tutmayın. Gerçekten kim kazanıyorsa ona oy verin.
bence bunu karıştırırsak güzel bir renk.
Yukarı çıksan arkadaşlar da bir görsün.
<laughs> Bence bunu karıştırırsak güzel bir renk olur.
Ya o eller sipsiyah zaten. Sen siyah boyayı almakla yanlış yaptın.
Ya tamam kötü oldu ya. Tamam kötü olabilir. Bir tane slime'ım kötüydü.
Evet şu anda bu koyu yanar döner slime'a da gerçekten çok büyük bir puan bekliyorum arkadaşlar. Bakın tek renk ama koyu bir renk ama bakın yani nasıl karıştırmışım. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bakın. Yani şimdi yiğidi öldür hakkını yeme dermişler. Aynı zamanda son kalan slime'ımı da bu şekilde çift renk yaptım. Bakın. Bakın kelimesini bir daha kullanmayacağım. Bakın. <laughs> Nasıl? Bakar mısınız şu güzelliğe? Böyle bir şaheser yaratabilir misiniz masada?
<laughs>
Evet. TikTok çekiyor Melike. Kopyacı.
Hayır. Aynısını yapıyorum. Belki ben oradan bir puan kazanırım diye. Ama şimdi ben çok komiyim.
Komiksin he.
<laughs> Komiyim.
Ve ben kazandım arkadaşlar. Onun 4 tabak slime'ı kaldı. Benim 2 tabak slime'ım kaldı. Bu yarışmanın galibi benim.
Olsun.
Ama hangi slime daha güzel olmuş sizler seçiminizi yapın.
Yine kaybettik. <laughs> Yine kaybettik.
<laughs> Evet, yeni videolarda görüşürüz. İnşallah beğenmişsinizdir. Gerçekten değişik bir şey yapmaya çalıştık.
Ama bak.
İnşallah başarmışızdır.
Şimdi eğri konuşalım, doğru oturalım.
<laughs> Konuşalım doğru oturalım.
<laughs> Daha mantıklı. Benim slime'larımın çoğu güzel oldu.
Bence daha fazla rezil olmak. Veda et, veda.
Bazıları kötü olmuş olabilir. Sizleri çok seviyorum. Kimin kazanacağı belli. Ama belki ben de bir puan götürebilirim diye düşünüyorum. Eline sağlık.
Ay.
Hoşçakalın.
Evet, oyuncax TV Instagram sayfasına ve oyuncax TV 2 tane V ile TikTok hesabına abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
<laughs> Hoşçakalın.